Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Candy Dash oyununda sizlere toplam skor puanımı görüyorsunuz. 667.390. Sizlere skor puan hilesini vereceğim. Oyuna Mozilla ile giriş yapıyoruz. Daha sonra Cheat Engine programına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Köşedeki PC işaretinden Flash Player plugin'i seçtikten sonra Open diyoruz. Oyuna dönüyoruz arkadaşlar. Oyna diyoruz. Oynuyoruz. Dördüncü level'daymışım. Şimdi oyna dedim arkadaşlar. Şu an hamle sayımız 51. Sizde de 51 olacak sanırım. 51'i yazdık. First scan dedik. Arattırdık. Bir hamle yaptık. Burası 50'ye düştü. Bir hamle daha yaptık. 49'a düştü. Buraya 49 yapıyoruz ve next scan diyoruz. Bir adet kod kaldı arkadaşlar. Buna çift tıklayın. Aşağıya gelecek bu şekilde. Buna bir kere tıklayın ve gördüğünüz aktive yazısının altında bir kutucuk var. Oraya tik koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu bitiriyoruz. Hızlı bir şekilde oyunumu tamamlayayım. Oyunu kaybetmek üzereyiz neredeyse. Şunu vuralım. Şuraya bir atalım. Bunu buradan atarsak oraya vururuz. Bunu da buradan atarız. Evet, oyun bitiyor arkadaşlar. Oyun bitti. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi skor saydırmaya başladı. Bu ne zamana kadar saydırır? Buradaki tiki kaldırmadığınız sürece skor saydırır arkadaşlar.
Biraz saydırsın. 100.000'i geçirtelim. Daha sonra durduralım. 100.000'e geçti şu an. Şimdi arkadaşlar tik koyduğumuz kutucuğa bir tik daha atıyoruz ve o kutu kalktı, gördünüz. Burada geri sayım başladı. Hilemiz bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla hile için ne yapıyoruz? trgames.net sitesinden ayrılmıyoruz. Herkese kolay gelsin. İyi oyunlar.